Evet. Unit, voltaj kalemi, yüzey ölçer, iki tane küçük kalem pille çalışıyor. Pillerini yerleştiriyoruz. Çalışır hale geldi. Şimdi bu kalemle kablonun üzerine dokunduğunuz zaman elektrik geçip geçmediğini anlayabilirsiniz. Hem sesli hem de ışıkla uyarabiliyor. Örneğin şu parçaya elektriğin gelip gelmediğini görelim. Kapatıyorum. Siz de cihaz başındayken ilgili parçaya elektriğin gelip gelmediğini görmek istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz.